Her cumartesi olduğu gibi bu cumartesi de OhhRoad grubunun Offroad turu başlıyor. Fark ediyorsanız sesim biraz buruk geliyor bugün. Yine de gerçi 5 aracız ama çok kalabalık günlerin ardından 5 araç bize artık az geliyor. Birinci araç Toyota ama arka tarafta. Katılan araçlar Melih, VJ,
Aa, Nurullah abi. Bomba bir şey anlatacağım.
Semih, K5. Anlat, canlı yayında anlat canım.
Günlerden cumartesi. Değil tabii ki. Araba çalışmıyordu ya, kontak basmıyordu ya.
Cumartesi. Evet.
Bizim elektrikçi buldu. Neyden dolayıymış biliyor musun?
Neden?
Nihat abinin de bulamadı.
Ha.
Akü başı abi.
Gevşek mi?
Aynen.
Ama ben o şeyin sigortaları çalışmadığı gün onların hepsine baktım. Çok sıkıydı. Kablosunu kontrol ettim ya sıradan.
Beni aradı, dedi ki araba çalışmıyor dedi. Dedim ben aktarmayla çalışıyor. 2 dakika sonra bir arada abi dedi akü başları dedi oynuyor.
Evet, doğru.
Bir oynattım zırt diye çalıştı.
Doğru. Yapar. Yapar. Yapar, doğru.
Nihat bulamamıştı, Nihat abi. Niye olsun ama çekti miyiz?
<laughs>
<laughs>
Hay Allah.
Nihat abi yine de çok fazla bir problem vardır diye düşünüp basite bakmamıştır.
Neyse.
<laughs>
Marşa kadar söküldü be. <laughs> Neyse, buraya bir dıt yaparız. Nihat'ın adını söylemeyiz artık. Ah bu ustalar var ya. Toyota. Bir Toyota daha. O da Tolga. Bir Toyota daha. Aa, ne oldu böyle ya?
Harbiden ha.
Aa, 3 tane Toyota. 3 Toyota, bir K5, bir VJ, bir Cherokee var bugün.
Vay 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 vay. Zamanla hepsini Toyota'ya çevireceğiz Nurullah.
Ya Toyota grubu olacak bu gidişle bu ya.
Hep beraber.
<laughs> Ben de alırsam bir Toyota tam olacak ha.
İnşallah. İnşallah inşallah. İnşallah.
Evet.
Toyota kardeşlik.
Toyota Hilux, Okan ve Hasan.
Efendim?
Toyota Land Cruiser FJ 70 miydi 65 miydi bu? Tolga. Toyota FJ 70 Hasan abinin arabası ama ben kullanıyorum bugün.